Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Değerli dostlar, bugün Arefe günü. Ee, Nijer'de ikinci günümüz. Gönüllerimizle buradayız. Ee, Allah'ın izniyle altı tane su kuyumuzu açmak için e, buradayız. İkisini açtık. Şu anda üçüncüsünün başındayız. Ee, burası Niamey'e, yani başkente yaklaşık iki saat mesafede bir köy. İsmi Karma Zarma e, köyü. Burada yaklaşık altı yüz kişi yaşıyor. E, köyün şöyle bir e, köy hakkında bilgi verdiler arkadaşlar. Geçen buraya yağmur yağmış ve bazı evler o yağmurdan dolayı yıkılmış. Yani evler çamur olduğundan dolayı böyle bir durumda burası. İnsanlar, buranın sakinleri de geldiler. Bugün inşallah burada Barış ismindeki su kuyumuzun açılışını yapacağız. Almanya'dan bir bağışçımız e, Nijer'de e, Barış ve Selam olan ismi olan bu kuyuyu burada açtırmamızı istedi. Allah'a hamdolsun bu da nasip oldu ve burada açıldı. Yaklaşık bin iki yüz kişi bu su kuyusundan faydalanacak. Burada bu hizmetin önemini anlatmak için kelimeler yetmez. Buranın iklimi, buranın ortamı, e, sıcak bir ülke, çöl ülkesi, soğuk, e, e, su, temiz su ihtiyacı çok büyük sıkıntılı. İnsanlar gerçekten de temiz su ihtiyacı olamadığından dolayı kirli su içme durumunda kalıyorlar. Tabii birçok hastalıklara sebebiyet veriyor bu. Doktora gidecek paraları yok. Bundan dolayı bu tür yerlerde bu tür hizmetleri vermek, bu insanlara, insanları temiz su içme suyuna kavuşturmak gerçekten de dünyada yapılabilecek en büyük, en güzel hizmetlerden bir hizmettir. Ee, Rabbim bu bağışçımızın ve bu, e, tüm bu kuyularda katkıları olan, niyeti olan, hedefi olan, açtırmış olan kardeşlerimizin niyetlerini en güzel şekilde kabul etsin. Rabbim inşallah bu e, güzel ameli salih amel olarak amel defterlerine yazdırsın ve cennet, e, ahirette cennet olarak karşılarına çıkarsın. Onların Kevser havzundan içmelerini nasip etsin inşallah. Buradaki kardeşlerimizle, gönüllerimizle de biz buna şahit olmuş olduk. Allah kabul etsin inşallah.
الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Amin.
آمين.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve gina azaben nar.
آمين.
Bi rahmetike ya erhamer rahimin.
آمين.
Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yegumul hisab.
آمين.
Rabbena innena semi'na munadiyen yunadi lil imani en aminu bi rabbikum fe amennâ.
Amin.
Rabbena faghfir lana zunubena ve keffir anna seyyiatina ve tevaffena ma'al ebrar.
Amin.
Rabbena ve atina ma va'adtena ala rusulike ve la tuhzina yevmel kıyameh.
Amin.
İnneke la tuhliful mi'ad.
Amin.
Ya Rabbi, Allah'ım sen biri bin yapansın. Ne olursun bizleri kısacık ömrümüzde hayırlar yapmayı, hayırlara vesile olmayı nasip eyle Allah'ım.
Amin.
Allah'ım yaptığımız hayırları, vesile olduğumuz hayırları ahirette cennetimiz olarak karşımıza çıkar Allah'ım.
Amin.
Yaptığımız hayırlarla övünmeyi, kibirlenmeyi, gururlanmayı değil, insanlığa faydalı olmayı nasip et Allah'ım. Allah'ım, Ya Rabbi bizleri sana salih kullardan Efendimiz Muhammed Aleyhisselam'a hayırlı ümmet olmayı nasip eyle Allah'ım.
Amin.
Allah'ım ümmet olarak, ümmet bilinciyle buraya geldik. Buradaki kardeşlerimize elimizi uzattık. Kabul eyle Allah'ım. Allah'ım buradaki kardeşlerimizin de dualarını üzerimize celbeyle Allah'ım.
Amin.
Allah'ım ümmetin durumunu sen biliyorsun Allah'ım. Kan, yokluk, yoksulluk, fakirlik, didişme. Ya Rabbi en büyük olan sensin. Bunun çözümü sadece sendedir Allah'ım. Ne olur yardımcı ol. Bir an önce ümmet olarak sorunlarımızı çözmeyi nasip et Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi ne olursun bu uzak diyarlarda sırf senin rızan için geldik. Sırf senin rızan için buradayız. Kabul eyle Allah'ım.
Ezan okunuyor.
Ya Rabbi ne olursun bizi imanla, ihlasla, sadakatla, bizi takvayla zenginleştir Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi ne olursun yaptığımız duaları kabul eyle. Bu güzel su kuyusuna vesile olan, açtıran kardeşimizin gelmiş geçmiş tüm günahlarını affeyle Allah'ım. Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle. Tekabbelallah lillahil Fatiha.
Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Karmazarma köyünden bizim Hilden köyüne <laughs> selam gönderiyorum. Almanya'nın çok küçük bir şehri olduğu için herkes tanımayabilir.
Ahmet abimiz az önce bizim kuyunun açılışını yaptı. Ancak bu kuyuyu açma vesilesi olan benim canım arkadaşım, Hilden'deki arkadaşım, ismen adını söylememi istemedi gerçi. Ama ve lakin ben gene ona özel buradan teşekkür etmek istedim. Buradaki gördüğü insanlar hepsi bu suyu kuyusundan sularını alacaklar tertemiz şekilde inşallah. Rabbim her içtiği yudum sulardan senin sevabını, senin amel defterine kat kat çoğaltsın, yazsın inşallah. Şimdi senin su kuyunu ilk bir ben deneyeceğim. Biraz yaklaşır mısın kardeşim? Barış su kuyusunun ilk damlasını aldım senin yerine. Allah amelini kabul etsin, hayırlarını kabul etsin inşallah.